Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Erhan Yanmaz. Beşiktaş ligin son maçında Konyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Beşiktaş'ın evinde. Sıkıcı bir maç geçti bence. O maçı da hiç beğenmedim. Tat tuzu yoktu. Yani ben Konya gol bile atar mı şüphedeydim. Çok iyi bir takım ama Beşiktaş'ın evinde. Taraftarıyla Beşiktaş götürür dedim. Ben de yanılttılar. 1-0 öne geçtiler. Beşiktaş saldırdı ama hep göstermelik ataklar. Yersen kirşen gibi oldu. Oynadılar. Bence yani bir atak, bir pozisyoncu heyecan olmayan bir maçtı. Dakika 90'da da Kenan Karaman'ın kafa golüyle 1-1 bitti işte. Ama işte öyle orta bir maçtı yani. Hakkı buydu. Konya tuttu tuttu sonra. Ya işte geri çekilmenin kötü yanı da bu. Anadolu takımları dört büyüklerle İstanbul oynadığı zaman gol atıyorlar veya atmadan beraberlikte de maça yatıyorlar. Öne geçince de özellikle defanstan çıkmıyorlar. Yarım saat, bir saat fark etmiyor onlar için. Tutuyorlar, tutuyorlar, tutuyorlar. Sonunda bir gol yiyorlar. Ya geri çekilmeyeceksin abi. Geri çekildi mi ne olur? Adam rakip der ki lan bunlar bizden korkuyor, çekiniyor. Üstlerine gidelim. Zaten bunlar bizim üstümüze geliyor. Bunlar bize gol atamaz. Çıkmıyorlar ki adamlar defansta bekliyor. Biz ne yaparsak iyi yapar. Hata da yapsak, basit de oynasak, top hata yapsa, top kaptırsa da top ileri dikiyorlar. Size de uzaklaştırmak derdi. Adamlara bir korku vermiyor. Sen abi basacaksın önde. Aldın mı gideceksin. Sürekli atak yapacaksın ki. Adam yani sen kalene gelmeye korksun, çekinsin. Lan acaba gelsem topu kaptırsam golü yesek hocam nedir, camia nedir? Bir pas atarken bile adam tedirgin olur. O tedirginliği vermiyor. Sen adama rahatlığı veriyorsun. Aslında yani sen o rakibe sen o şeyi pozisyonu hazırlıyor. Yardımcı oluyor. 11 kişi geçiyorsunuz, defansa bekliyorsunuz. Kaleciyle bile. Abi olmaz. Bir yerde patlar yani. Sen, birisi adam vurursa sizin birine, oyuncunuzun birine çarpar. Oraya vurur, buraya vurur. Yani bireysel yetenek. Kornerden kafayla gelir. Bir anda olur, önüne düşer. Yani olur yani. Hayatta en çok neyden korkarsan o başına gelir. Bence Konyaspor'un başına da bu geldi. İki takımı da tebrik ediyorum. Konyaspor da bu seneki mücadelesinden dolayı gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Ummadık taş baş yardı, hiç beklemiyordum. İkinci bitirmelerini de çok istedim ama olmadı. Çok hak ettiler ama İlhan, bence burada İlhan Palut Hoca'ya yazar. Son zamanlarda takımı çok kötü oynattı. Son 2 ayda çok kötüydü gerçekten. Yine de onun da eline yüreğine sağlık, ne diyeyim. Seneye konferans lige ön elemelerine katılacaklar. Oradan giderler. Bakalım.